Aynı.
Geçen yıl hayvanlar ithal ediliyordu. Hayvanlar elimizde kaldı. Bu sene ise saman ithal ediliyor.
Müminler mükafatlarla dolu hac yolculuğunda Allah'ın rızasına ulaşmak ve günahlardan arınmak için dört elle ibadetlerine sarılıyor. Hac farizasını yerine getirmek için kutsal topraklara giden müminler ve geride kalanlar bakın nelerle müjdeleniyor.
Kabe'ye bakıyorsun, ilk görüşteki duaların kabul olmağını. Zemzem içerken ayrı bir mükafatı var. Say'da ayrı mükafat var. Mina'da ayrı mükafat var. Hep mükafat üzerine mükafat. Arafat'ta ayrı bir mükafat var.
Müminler bu mükafatlarla dolu hac yolculuğuna çıktı.
Hac ibadeti cennetle müjdelenen bir ibadet. Beratın alınacağı bir ibadet. Cennetle müjdelenen bir ibadet. Onun için çok kıymetlidir.
Milyonlarca mümin hac için Mekke'de buluşuyor. Türkiye'den de 80 bin vatandaşımız hac heyecanı yaşıyor. Hac için mübarek beldelerde bulunanları çok büyük kazançlar ve sürpriz inayetler bekliyor.
Sürpriz üzerine sürprizdir bu ibadet. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hareme girişi ne yaparsan yap, hayır adına, güzellik adına ibadetle yapılan ne kadar güzellik varsa hepsine bire 100.000 verilecek. Böyle hiçbir ibadette bu ticaret yoktur. Bir vakit namaz kılacaksın, 100.000 vakit namaz kılma sevabını alacaksın.
Bu yolda en önemli ibadetse dua. Duaya kendimizden ve yakınlarımızdan değil, ümmeti Muhammed'den başlanması önemli.
Orada dualar çok kıymetlidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, Allah hacıları, umrecileri affeder, onların affını istedikleri insanları da affeder. Burası hep dua yörüngeli bir ibadet. İlk önce biz dualarımıza şununla başlasak herhalde yeridir. Allahümme ğfir ümmete Muhammed. Bu duayla başlasak çok daha güzel olur.
Geride kalanlar da hacdaki yakınları kadar mükafatlarla müjdeleniyor. Arife günü oruç tutan ve bayramda kurban kesenler de Allah'ın sonsuz affına sığınmış oluyor.
Arkadakiler de gidememiş olanlar, zaten gidecekler ya, onlar da burada oruçla o günü değerlendirirse çok güzel olacak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, kurbanın ilk kanıyla beraber, dökülen ilk kanıyla beraber bütün hatalar affedilir diyor.
Ramazan Bayramı arefesinde